Aslanlar gibi polislik yaptığın yere şimdi bir suçlu olarak geri dönüyorsun ha? Nasıl? <laughs> Güzel değil mi böyle? Gel buraya. Haydi oğlum ne bakıyorsunuz ya? Alın Veli Bey'i oturtun bir sandalyeye. Haydi.
Adalı, burası senin evin. Sen buraya başın dik, alnın ak geldin. Burası da senin cehennemin, Veli Cevher. Bir zamanlar polis olduğun yere şimdi ters kelepçe geliyorsun.
Müdürüm.
Bırak lan müdürü. Ne müdürü? Ben senin müdürün falan değilim.
Oturabiliyor muyuz?
Otur. Yardım eden oturmasına.
Telefon etmek istiyorum.
Tamam, çözün ellerini. Kimle konuşacaksa konuşsun. Ama gözünüz üstünde olsun. E hadi, herkes işinin başına, hadi tamam, hadi. Gel benimle. Kapat kapıyı.
Nasıl aldın Veli'yi?
Ya size söyledim ya müdürüm. O Gürcü'nün üzerinden yürüdüm. O hırsız arıyordu. Ben de Veli'yi karşılıklı takas yaptık.
Güzel, güzel. Annenin yerini öğrenebildin mi?
Yok, söylemiyor. Yani 40 takla attırıyor. Affedersin. Ama söylemiyor.
Söyletiriz. Söyletiriz artık elimizde. Artık onu elimizden kimse alamaz.
Bu yaptığını hayatım boyunca unutmayacağım. Alo. Alo.
Ne oldu? Ha, yüzüne mi kapattı? Bak şimdi görüyor musun ya? Ama bu hep böyle oluyor biliyor musun abi? Polis yakalayınca herkes sana sırtını dönüyor.
Heh. Hadi ya.
Ya. Tayfun.
Hı.
Nezarethaneye söyle. Işık görmeyen bir hücre ayarlasınlar. Abiyi karanlığa alıştıralım.
Ben karanlığa alışığım. Ama siz zahmet etmeyin yine de.
Ya Çetin, ben şuna şöyle birkaç tane ben de geçirsem uzaklaştırma alır mıyım oğlum?
Tamam, tamam.
Bak beni dövmek istiyorsan tam zamanı. Çünkü burada çok kalmayacağım.
Alo. Sağ olun savcı bey. Siz nasılsınız? Evet, doğrudur. Anlamadım savcı bey.
Ya bu gırtlağıma sokmak istediğin kalemle bir kağıt alabilir miyim? Çok teşekkür ederim.
Tamam, tamam savcı bey, sayın savcım. Ben sizi bilgilendireceğim. Tamam, peki.
Ne oldu müdürüm?
Zeynep Hanım Veli ile ilgili şikayetinden vazgeçmiş.
Kim? <laughs> Biri bizimle dalga mı geçiyor ya?
Oğlum, Zeynep Hanım dilekçe vermiş savcılığa. Bütün şikayetlerinden de vazgeçmiş. Savcı Bey de Veli'yi en fazla birkaç saat sonra salarım dedi.
Dur, dur, dur bir dakika. Kim salıyor bu adamı ya? Nasıl salıyorlar bu adamı ya? Ya bu adam çocuk kaçırdı. Döndü arkasından fidye istedi. Hastane bastılar bu adam için. Döndüler gencecik polisleri öldüreceklerdi bu adam için müdürüm. Bak yani... Ya bu adamı nasıl salarlar ya bu adamı? Nasıl salarlar bu adamı ya?
Biri Veli'nin hastaneden kaçırılma olayını üstlenmiş. Veli Cevher'in hastaneden kaçmasıyla ilgili bir bağlantısı olmadığını söylemiş.
Ama nasıl? Ama mümkün değil böyle bir şeyin olması. Bu...
Her şeyi ayarlamışlar oğlum. Her şeyi ayarlamışlar. Zeynep Hanım bile şikayetini geri çekmiş.
Allah'ım ya kafayı yiyeceğim ya fıttıracağım. Ya ben delireceğim ya.
Of.
Serpil ablacığım bir bakabilir misin?
Tabii. Hadi devam et, ben geliyorum.
Hayırdır kızım, ne oldu? Abla ben senden bir şey rica edeceğim.
Tamam kızım.
Aileni birkaç saatliğine Kadir'in evine götürebilir misin?
Götürürüm tabii de neden?
Abla ne olur şu an bana bir şey sorma.
Peki kızım, sorma.
Teşekkür ederim.
Lafı olmaz, hadi. Gidelim biz. Hadi. İşimiz vardı, kırtasiyeye gidecektik, onu bunu yapacaktık. Gel bırak, bırak. Alırız onları sonra. Hadi gel kızım.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun lan benden? Oğlum elimdeki her şeyi aldın lan zaten. Ne istiyorsun başka?
Hepsinin bir karşılığı var.
Ne bu?
Özgürlüğümün bedeli. Kadir'in annesinin adresi. Oyun yok, numara yok. Annen orada.
Tamam, bu bende kalsın.
Bunu salma, bunu. Bunu salma. Bunu Allah aşkına salma müdürüm.
Savcı aramadı mı?
Aradı.
Ya. O zaman beni salıvermeniz gerek.
Adalı, 3 saatim var. Bu herifin buradan elini kolunu sallaya sallaya çıkmaması için 3 saatim var. 3 saate kadar ne yaptın ettin ona göre.
Anlaşıldı.
Veli, sen bu çocuğu böyle bitiremezsin. Bitmez. O senin gibi biri olmaz. Başkasının sevdikleriyle insan vurulmaz. Senin yaptığın namertliğin ta kendisi. Otur şuraya. Otur.
Zeynep, sen Veli ile ilgili şikayetini geri çekmişsin.
Evet çektim.
Niye yaptın bunu?
Annen için.
Bana sordun mu yaparken?
Nasıl sana sordum ya?
Soruya soruyla cevap verme. Annem arayan kişi benim. Ben sana annemin adresine karşılık şikayetini geri çek dedim mi?
Demedin.
O zaman niye böyle bir şey yaptın Zeynep?
Bir gün anlayacaksın niye yaptığımı.
Hayır, şu anda anlayacağım. Şu anda söyleyeceksin.
Ben şu an böyle bir şey konuşmak istemiyorum.
Neden? Konuşacak bir şeyin yok. Anladın mı? Yok çünkü bir şey. Veli'nin yaptığını sen tek kalemde nasıl silersin ya? Zaten ben alışkınım beni yarı yolda bırakıp gitmene. Zamanında bunu yapmışlığım var, terk etmişliğim var beni. Ya açık açık bana söylesene ya. Benim Veli ile aramda...
Veli'yle ne?
Ya daha ne yapacaksın? Kaç defa ayağına kadar gitmişsin herifin. Sakın bana Kadir senin için yaptım falan da deme. Yemem bu numaraları ben. Anlaşıldı ya. Veli başarmış yani. Bunu bana söylesene. Hayatımdaki benim en kıymetli, en değerli şeyimi benim elimden almış. Başka da bir şey yok zaten.
Ben ne yaparsam yapayım bir şey değişmiyor değil mi? Değişmiyor çünkü hala bana güvenemiyorsun. Hala güvenmiyorsun. Hala senin ne kadar sevdiğimi anlamadın. Ama yeter artık, ben bu kavgadan çok sıkıldım. Veli yüzünden hepimiz zarar gördük ama artık bitti.
Bitti. Veli mi söyledi sana bunu? Veli mi sana bunun sözünü verdi? Bak sana Veli yalan söylüyor. Ben sana doğrusunu söyleyeyim. Bu iş sen bitti demenle bitmiyor. Anladın mı?
Bedeli çok ağır oldu. Ama bitti Kadir.
Ah Zeynep. Bitti. Bitti. Evet. Sen bitirdin. Yine.
Kadir. Kadir.